Netflix'te yeni bir skandal daha ortaya çıktı. 11 yaşında bir kızın hikayesini anlatan Netflix filmi pedofili gerekçesiyle tartışma konusu oldu. Netflix'te tanıtımı yapılan Fransız filmi Cuties, içinde pedofili ögeler barındırması ve fragmanda ve tanıtım afişinde çocukların seks ögesi haline getirilmesi gerekçesiyle tepki çekti. Dünyanın birçok ülkesinden Netflix kullanıcıları 11 yaşındaki çocukların seks ögesi olarak kullanılmasını sosyal medya hesaplarında eleştirdi. Eleştiriler karşısında sessiz kalmayan Netflix'ten açıklama gecikmedi. Netflix bir çocuğun dans ekibine katılmasını kendi feminenliğini keşfeder ifadeleriyle yazdığı tanıtımı değiştirdi ve özür diledi. Netflix, kız çocuklarının seks ögesi haline getirildiği gerekçesiyle tepki çeken Cuties isimli film hakkında özür açıklaması yayımladı. Netflix'in Twitter'da yaptığı açıklamada şu ifadeler yer aldı. Cuties, minnoşlar için kullandığımız uygunsuz çalışma için derinden üzüntü duyuyoruz. Uygun değildi ve Sundance ödülü kazanan Fransız filmini doğru yansıtmıyordu. Fotoğrafı ve tanıtımı değiştirdik. Sundance Film Festivali'nde film, 11 yaşındaki Senegalli kız çocuğu Amy'nin ailesinin yüksek standartları ve kendi dans etme tutkusu arasındaki ikilemi konusuyla tanıtıldı. Film Netflix'te ise şu ifadelerle tanıtılmıştı. 11 yaşındaki Amy, twerk yapan bir dans grubundan çok etkilenir. Onlara katılma umuduyla kendi feminenliğini keşfeder. Filmin posteri ise bir grup çocuğun verdiği pozlardan oluştu. Netflix'in duyurduğu film kısa süre içinde tepki çekti. Sosyal medyada tepkiler artarken Cuties Netflix'ten kaldırılsın başlıklı bir imza kampanyası da başlatıldı. Netflix tepkiler üzerine filmin tanıtımını değiştirerek şöyle yazdı. 11 yaşındaki Amy, özgür ruhlu bir dans grubuna katılarak ailesindeki sorunlardan kaçmaya çalışır. Özgüvenlerini dans ederek inşa etmeye başlar.